Buradan benim küçük perilerim. Hadi gelin.
Gidiyorlar, takip edin.
Sen doğuştan lidersin Çamur. Evet.
Hey, dikkat edin. Yavaş geçin. Doğuştan lider olmak hiç de kolay değil. Büyülü orman deresine doğru gidiyor.
Evet. Sence nerede saklanıyor olabilirler Çamur?
Nereden bileyim? O sıra kafam çamurun içindeydi. Ayrıca eminim ki o küçük periler saklandıkları yerden çıkıp büyülü orman deresine gidecekler.
Evet.
Ah, tamam, gittiler küçük perilerim.
Piyo, sonunda bitti.
Açıkça söylemeliyim ki bu sihirler bir gün benim sonum olabilir. Onlar hepimizin sonu olabilir tabii eğer dikkatli olmazsa.
Neydi o?
Evet, neydi o? Belki zıplayan bir kurbağa ya da düşen bir damla, belki bir balık yüzerken de... Beni bekleyin yav.
Menekşe peri, bak canım daha dikkatli davranmalısın.
Meğer sen sihirlerin bizi yeniden yakalamasını istiyormuşsun.
Peri anne, bu hiç adil değil. Menekşe peri banyo yaptı ve ben yapamadım.
Ha, lütfen Leylak peri, şu anda düşüneceğimiz daha önemli şeyler var.
Evet, haklısın.
Oh, evet.
Aa! Uçun küçük perilerim, uçun.
Peri anne, Menekşe peri uçamıyor.
Aa, biliyoruz hayatım ama ileride daha iyi olacak, merak etme.
Hayır Peri anne, demek istediğim uçamıyor. Onun kanatları ıslandı.
Ah tanrım, kuruyuncaya kadar hızla koşması gerekecek.
Onu yakalayacağım şimdi, yakalayacağım. Evet, evet, evet.
Ah, hadi Menekşe peri, bunu yapabilirsin, başarabilirsin.
Yakalayamadım.
Uç Menekşe peri.
Yakalayalım, yakalayalım.
Ay.
Hey!
Şu büyülü orman perilerinden nefret ediyorum.
Hep beraber. Evet.
Tabii ki Şirin Baba, deneylerinde kullanmak için büyülü ormandan çiçek tozu getirecek şirinlere ihtiyaç duyunca doğal olarak bu yolculuğa gönüllü oluverdim. Görüyorsun ya Sakar Şirin, Şirin Baba'nın tek asistanı olarak ben aslında bu iş için biçilmiş kaftanım. Şimdi dur bakayım. Beyaz meşe ağacını görünce doğuya dönmemiz gerekiyor, yoksa batıya mıydı? Ay!
Tanrım, çok üzgünüm.
Sakar Şirin, lütfen biraz daha dikkatli ol. En azından deneyebilirsin, öyle değil mi? Evet, bazen ben de böyleyimdir. Yapman gereken tek şey sadece etrafında neler olup bittiğine dikkat etmeyi denemek.
Gözlüklü.
Sakar Şirin, birinin sözünü asla kesmemelisin. Neyse diyordum ki...
Fakat gözlüklü.
Sakar, yani kısaca söylemek istediğim... Ay, Azman!
Sadece bunu söylemen de yeterliydi gözlüklü. Hop. Ay.
Ay, merhabalar Bay Geyik, nasılsınız? Azmanı gördünüz mü? Ay, ay.
Sakar, sen nereye gidiyorsun?
Tam bilemiyorum gözlüklü, fakat oraya varınca sanırım öğreneceğim. Ay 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 ay, imdat! İmdat! Ay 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 ay! Oh! Ay. Vay canına. Neredeyim ben? Her şey oldukça değişik gibi. Oh tanrım, o da neydi öyle? Oh, aslında bilmek istemiyorum, kesinlikle istemiyorum.
Sihirlerden hiçbir iz yok.
Artık hareket etmemiz gerekiyor.
Aa, ne olur biraz daha duralım.
Bak, bak Meşe Peri. Sen kurbağa şatosuna dönüp Kral Azgın Boğa'ya sabah kahvaltısında hizmet etmek mi istiyorsun?
Hayır, ben çok yorgunum ve susadım.
Sen çok şikayet eden küçük perilere ne olur biliyor musun ha? Canavar bir şirin onu alır götürür sonra.
Aa, inanmıyorum. Ben asla bir şirinden korkmam. Meşe Peri haklı Peri anne, biz bütün gece boyunca hep uçtuk.
Tamam tamam, sanırım biraz daha kalabiliriz ama çok kısa bir süre, tamam mı çocuklar?
İşte oradalar Çamur abi.
Yere yat, kafanı çıkartma. Onları elimizden kaçıracağız.
Kusura bakma Çamur abi.
Bu balon silahları onları yakalamamızı sağlayacak.
Evet, evet, evet.
Sen de dikkatli ol Balçık. Şimdi yavaş ve sessiz bir şekilde onlara yaklaşalım.
Burada tehlikedeyiz. Her an bizi yakalayabilirler.
Aa, neydi o? Aa, koşun, koşun.
Ah tanrım. Ah.
Ah, buraya
Yakalandım galiba.
<laughs> Hepinizi yakaladık.
İmdat! İmdat! Biri yardım etsin! Aa, çıkamıyorum buradan. Sadece peşimizi yakalayabildiler.
Ah, sessiz olun. Hepinizi yakaladık ve kurbağa şatosuna geri dönüyoruz artık.
En mantıklısı. Evet, evet, evet. <laughs>
Şimdi sakin ol gözlüklü ve bana neler olduğunu anlat bakalım.
Geyik ırmağa doğru koşmaya başladı ve zıplaya zıplaya öteki tarafa geçti. Tabii ki ben onları takip edemedim çünkü Şirin Baba bize ne olursa olsun ırmağın öteki tarafına geçmememizi söylemişti. Öyle değil mi?
Bunun için iyi bir sebebim vardı. Daha önce hiçbir şirin ırmağın ötesine geçmemişti. Ah, tabii ki Sakar hariç, o ilkti.
Aa, Şirin Baba, onun arkasından gitmemiz gerekiyor.
Evet tabii ki. Sen ve Güçlü hemen yolluklarınızı hazırlamaya başlayın.
Çabuk gereken her şeyi alalım hadi.
Obur, sen bize yolculuk için yiyecek bir şeyler hazırla.
Ben hallederim Şirin Baba.
Umarım Sakar Şirin'i çabucak bulabiliriz. Tabii önce başkaları bulmadan.
Vay be, sanırım şu anda bilmediğim bir yerde kaybolmuş durumdayım. Tanrım, daha önce hiç böyle garip bir yer görmemiştim. Vay be, bu daha önce hiç görmediğim kadar büyük bir çiçek. Şirine'ye bunlardan birini götürsem bana kocaman bir öpücük verebilir. <laughs> Sanırım bunu ona götürmem bayağı bir zor olacak.
Ay!
<laughs> Aman tanrım, sen de kimsin bakayım?
Aa, ben Melekşe'yim. Sen kimsin?
Ben Sakar'ım. Çiçeğin üzerinde ne yapıyordun sen?
Aa, ben sihirlerden kaçıp saklanıyordum.
Sihirler mi? Sihirler de nedir?
Onlar kötü, korkunç canavarlardır. Kocaman ağızları ve yeşil iğrenç suratları vardır.
Vay canına!
Onlardan daha korkunç bir şey sadece bir şirindir.
Şirin mi? Hayır, bir şirin sakın söyleme. Hey, bir dakika, ben de bir şirinim.
Şirin mi? Aa!
Oh, tanrım, ben ne dedim ki şimdi buna?
İşte o geyik karşıya buradan zıpladı Şirin Baba. Tabii ki de Sakar'ın peşinden gidebilmek için bu sis duvarının dağılmasını beklemeliyiz.
Bu koyu sis asla dağılmaz gözlüklü. Bu sisin arkasında bizimkinden çok daha farklı, çok daha tehlikeli bir dünya vardır.
Aa!
Bekleyecek zamanımız kalmadı. Hemen bir yolunu bulup karşı tarafa geçmeliyiz.
Kızarmış mantar getirin.
Tabii ki Ekselans Hazretleri.
Çamur, neler oldu?
Perileri yakalayıp size getirdik benim kral efendim.
Bu harika. Bana olan hizmetlerinize karşılık sizi ödüllendireceğim. Getirin onları.
Evet iğrenç efendim.
Aha, yine kaçamadınız ve yine sizi yakalamayı başardık. <laughs> Küçük kanatlı peri, artık hepiniz elimizdesiniz. Ne, 5 tane mi? Diğerlerine ne oldu bunların?
Bir tanesini elimizden kaçırdık bizim iğrenç efendimiz. Evet, evet, evet.
Gidin ve ötekini de bulmadan sakın buraya gelmeyin sizi salaklar!
Evet.
Biz sana asla hizmet etmeyiz azgın boğa, defol.
Ve ilk fırsatını bulduğumuz anda kaçacağız.
<laughs> Bunu yapabileceğinizi pek sanmıyorum küçük periler. Yoksa benim soytarım çürük anında kanatlarınızı kıtır kıtır kesiverir. <laughs> Hücreye götürün!
Ay! Oh tanrım, Peri anne, onlar bizim kanatlarımızı kesecekler.
Tek umudumuz Menekşe Peri.
Menekşe, Menekşe! Neredesin?
Git buradan.
Ha, işte oradasın. Neden korkuyorsun?
Her şeyden. Onlar beni yakalamak ya da yemek veya hizmetini çalıştırmak için arıyorlar. O korkunç iğrenç sihirler. Şimdi git buradan. Seni gidi canavar şirin.
Ama hayır, sen bana güvenebilirsin. Ben de şu anda senin durumundayım.
Ah, şunu iyi bil ki bir peri ilk öğretilen şey asla ve asla bir şirine güvenmemesidir. Şirinler acıktıkları zaman yeşil kırmızı gözlü iğrenç canavarlara dönüşürler.
Ah, Tanrım! Ben hiçbir zaman kırmızı gözlü bir canavara dönüşmedim. Ve bunu yapabileceğimi de pek sanmıyorum. Ay, Tanrım, bu da nedir böyle?
Ah, canını seviyorsan uç.
Ama ben uçamam ki. Yani uçabileceğimi hiç sanmıyorum.
Bu dev kurbağa.
<laughs> Kurbağa mı? <laughs> Küçük bir kurbağa sana zarar veremez. <laughs> Bu küçük peri kendi gölgesinden korkuyor. Gölge mi?
Koş Sakar Şirin, koş.
<laughs> Beni yakalamak üzereydi Menekşe, lütfen bana bir şey söyleme.
Çabuk ol, hemen kırmızı gözlü bir canavara dönüş.
Sana söyledim ama şirinler bunu yapamaz, mümkün değil.
Şu ipe tutunup karşıya atlayabilirsin. O bu suda çok hızlı gidebilir.
Ay ay, İmdat! Ay. Kurtaracak kimse yok mu?
Geldim Sakar Şirin. Ah, tutun şuna.
Tanrım, sağ ol, sağ ol Menekşe.
Acele et. Arkadaşlarımı sihirlerin elinden kurtarmam gerek.
Tanrım, yardım edebilir miyim?
Tabii ama eğer geç kalmadıysan.
Bu sis bulutları çorba gibi. Beni acıktırdı.
Burada ayrılıp hepimiz Sakar'ı arayalım ama çok uzaklaşmayın.
Aa, Şirin Baba, daha önce hiç bu kadar büyük bir çiçek gördün mü?
Gerçekten de çok büyük bir çiçek. Belki korkmamız gereken başka büyük şeyler de vardır burada.
Aa!
Şirin Baba bakın, Sakar'ın sırt çantası.
Oh, zavallı, zavallı Sakar. Bir daha asla onun tatlı sakarlıklarını göremeyeceğiz. Onun sakar yürüyüşünü, ay küçük Sakar.
Ayak izleri. Sakar bu tarafa doğru gitmiş.
Eğer Menekşe Peri bir şeyler yapmazsa bir daha asla uçamayacağım.
Aa, olamaz. Bu nemli zindanın havası en sonunda saçlarımı mahvedecek bir hal aldı.
Bu pencereler dışarıya uçabilmek için çok dar.
Ah, buradan kaçmalıyız yoksa hepimizin kanatlarını kesecekler.
Belki Meşe Peri o pencereden sığabilir.
Ay ay, aksi neden böyle şeyler hep beni bulur sanki?
Bu tam sana göre.
Sana güveniyoruz Meşe Peri. Acele et Meşe tatlım.
Ve çok dikkatli ol, tamam mı hayatım?
Bu harika.
Yakalayın şunu, yakalayın! Çabuk yakalayın şunu, alarmı çalıştırın!
Neden hep biz gidiyoruz bunları aramaya acaba? Nefret ediyorum, yürü yürü yol bitmiyor yahu.
Belki de biz korkuncuz ha Çamur abi.
Evet, haklı olabilirsin dostum.
Evet, evet, evet.
<laughs> Menekşe, artık dur lütfen.
Aa, tabii Sakar Şirin.
Eğer Şirin Baba burada olsaydı o bize ne yapacağımızı söylerdi eminim.
Aa, sadece bir iki kanat çırpışı kaldı Sakar Şirin.
Ben kanat çırpamam Menekşe. Ayrıca ben hızlı koşamam.
Sen gerçekten çok iyisin Sakar. Biliyorsun büyülü orman perileri şirinlerden korkar ama ben artık buna inanmıyorum.
Vay Menekşe, ben zaten buna hiçbir zaman inanmadım.
Menekşe peri, Menekşe peri.
Aa, Meşe peri kurtuldun demek.
Evet ama sihirler peşimde, diğerlerini yakaladılar. Azgın boğa onların kanatlarını kesti.
Aa, hayır.
Bu sihirler dedikleriniz sizden ne istiyor söylesenize?
Aa, sana söylemiştim Sakar, sihirler perileri yakalayıp kendilerine hizmet ettirmek istiyor.
Vay canına.
Sihirler hepimizi yakalamak istiyorlar ve bunu da her an yapabilirler.
Çok doğru yahu, çok doğru.
Güzel konuştun Çamur abi.
Ay ay ay.
Gel bakayım papatya.
Ay ay oh, ay.
İşte yine yakaladık onları.
Evet.
Büyülü orman perilerinin tamamını yakaladık.
Şu mavi olana bak Çamur abi.
Aa, Kral Azgın Boğa buna pek sevinmeyecek. Bunun kesilecek bir kanadı bile yok. Ne aptal bir şey bu.
Evet evet. Belki kesecek başka bir şey buluruz mesela. <laughs> Küçük mavi kuyruğu gibi ha Çamur abi, ne dersin? Evet.
İşte Sakar Şirin'i bulduk.
Oh tanrım, bu iğrenç yaratıklar Sakar'ın kuyruğunu kesmek istiyor.
Şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
Güçlü, şu dikenlerden birini kopar çabuk ve siz de dinleyin.
Bizler kötü yaratıklarız. Evet. Kral için çalışırız. Evet, evet. Perileri yakalamayı biliriz. Kanatlarını keseriz. Evet, başka neler yaparız? Evet, çok güzel. Rezil bir şarkı oldu ama olsun, çok güzel.
Durun bakalım burada.
Sen de kimsin? Bu nereden çıktı Çamur abi? Evet, evet, evet.
Şirin Baba, buraya nasıl geldiniz?
Şirin mi? Sen şirin mi dedin?
Evet doğru. Sakar ve biz şirinleriz.
Şirinler!
Hayır.
Sakin olun aptal şeyler. Şirin gibi gözükmüyorsunuz. O bahsedilen kırmızı gözleriniz nerede göremiyorum. Nerede bakayım, göster bana. Ha.
Herkes şirinlerin canavar olduğunu bilir Şirin Baba.
Evet, belki de öyleyiz.
Vay be.
Yani siz bence kanatsız mavi perilerden başka bir şey değilsiniz.
Acele etme bakalım dostum. Eğer o mahkumları bırakmazsanız şirinlerin canavar yüzlerini görmek zorunda kalırsınız.
Çamur abi.
Biz bu mahkumları azgın boğaya vermeye gidiyoruz.
Ha, çok güzel. Bize seçme şansı bırakmadınız. Güçlü, şirinle şunları.
Kurtulduk! Yaşasın!
Vay be, kurtulduk.
Onları elinizden kaçırmayın.
Ay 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 ay.
Balon silahlarınızı kullanın çabuk.
Hayır, hayır, hayır. Evet, evet, hayır. Hayır, yani evet.
Aptallar, balon silahlarınızı kaptırdınız. Nasıl becerdiniz bunu? Ay, salaksınız. Oo.
Hemen bir yolunu bulup köprüyü geçmemiz gerekli.
Bizi kurtardığınız için teşekkürler Şirin Baba.
<laughs> Ne yazık ki sizi kurtarmak için şirin gözükemedik, öyle değil mi? Neyse, eğer şu nöbetçileri halledebilirsek belki saraya girebiliriz.
Neden bu saraya nöbetçilik yaptığımızı bilmiyorum.
Ben de öyle. Nasılsa bu saraya kimse girmeye çalışmaz. Boş boşuna bekliyoruz, öyle değil mi?
<laughs>
Yaratıklar, biz geldik.
Takip edelim. Hadi takip edelim.
Acele edin küçük şirinlerim.
Bu periler geçen sefer kaçmışlardı, öyle değil mi? <laughs> Çürük.
Emirlerinizi bekliyorum efendim.
Çok yakından geçiyorlar.
Gördünüz mü? Şimdi başka bir giriş bulmamız gerekiyor. Aa, belki bu kapı açılır.
Hey, şirinler artık elimizde.
Ne nezaket!
Bununla yetinin artık.
Şirin Baba, şimdi ne yapacağız peki?
Doğrusu çok kaygılanıyorum gözlüklü.
Zavallı Menekşe, keşke gerçekten kırmızı canavarlara dönüşebilseydik.
Sakar, işte bu!
Ha?
İşte ne?
Evet, kırmızı gözlü canavarlar. Güçlü, gözlüklü, şu vişnelerden birer tane alın.
Peki Şirin Baba.
Kalanlar siz de üzerinize geçirebileceğiniz bir şeyler bulun.
Peki
Tamam Şirin Baba.
Şu yaratıklara gösterelim bakalım. Şirinler neler yapabiliyorlarmış anlasınlar.
Neden sürekli bir yerlerde nöbet tutuyoruz biz ya?
Ne bileyim ben.
Bu nöbet işi bende ne bel bıraktı ne bir şey. O da neydi?
Neler oluyor burada böyle? Anlamıyorum.
Başardık Şirin Baba.
Bunu tahmin etmiştim.
Periler daha hala tehlikede. Onlara yardım etmeliyiz çocuklar.
Büyülü orman perileri Kral Azgın Boğa'ya karşı geliyorlar, öyle mi? Yine ne oldu?
Kaçın! Kaçın! Kaçın!
Hızlı canavarlar.
Kaçın! Canavar şirinler, kaçın!
Wow, wow, wow.
Anne!
Bu gerçekten çok eğlenceli. <laughs>
Korkmayın periler, bu sadece bir oyun. Gelin benimle.
Uzak dur, uzak dur benden!
Wow!
Demek bu aldatmacaydı ha?
Uh-oh.
Yakalayın çabuk!
Şirin Baba!
Ay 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 ay.
Onlar hemen arkamızdalar. Çabuk ol Sakar. Çabuk ol! Çabuk! Sana yetişmek üzereler.
Sana söylemiştim, bana öyle deme.
Çabuk olun küçük perilerim, hadi.
Ay, altından bir şeyler kaydı.
Vay canına. Sağ olun, sağ olun.
Efendim nasıl olabiliyor da her zaman elimizden kaçabiliyorlar?
Çünkü hepiniz salaksınız!
Sağ
Salaklar!
Ay.
Evet Peri anne, seninle ve perilerinle tanışmaktan büyük zevk aldık doğrusu.
O zevk bize ait Şirin Baba.
Artık kırmızı gözlü canavarlar olmadığınızı biliyorum.
Öyle mi Meşe? <laughs> Öyle mi dersin?
Güle güle.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın Şirinler.
Hadi gel Sakar Şirin.
Ha, geliyorum Şirin Baba.
Ha gitmeni hiç istemiyorum Sakar Şirin.
Ben de Menekşe ama yani şey anlarsın ya yani.
Ah tabii anlıyorum. Sen bir şirinsin, bense bir orman perisi. Biz çok ayrı dünyalardanız.
Evet ama ne zaman istersen ziyarete gelebilirsin.
Ah Sakar, seni çok özleyeceğim.
Ay, ay, ay.
Ay. Ha biliyor musun, biz aslında birbirimize çok benziyoruz Sakar.
<laughs> Evet.